Merhaba sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova Burcu Kasım ayı burç yorumu yapacağım. Neyse haliniz çıksın falınız diyor, başlıyorum. Bir gözyaşı var arkadaşlar. Temiz göz, gözyaşlarınız olacak. Güzel bir dilek dilemişsiniz buradan. Bayağı güzel aktı. E, hanenizde sizi böyle avucunun içine sıkıp böyle e, tuzağa, tuzağa düşürmek isteyen birisi var. Burnu uzun birisi, erkek bu. Hanenizden dediğim de yani uzaktan birisi de olabilir. Hanenize girip çıkıyor yani. Akrep gibi çıkmış arkadaşlar bu. Sizin için kötü bir sinsi planları var. Dikkat edin bu kişiye. Kafası böyle yassı duruyor. Saçlarını kısa kestiriyor. Kilolu da birisi. Burada da dans eden bir erkek figürü çıkmış. Siz kova burçları yaşadığınız şeyleri, yaşadığınız problemlerin üstesinden gelebilecek sağlam bir kişiliğe sahipsiniz. Bu onu gösteriyor. Ayrıca çözümleyici ve pratik zekalı olduğunuzu da gösteriyor arkadaşlar. Bu özelliğiniz sayesinde sevdiğiniz kişiyle aranızda olacak sorunları anlık bir karar ile çözüme kavuşturacaksınız. Bu pot- potansiyel var sizde. <clears throat> Burada da bir kupa figürü görüyorum. Uzun süredir üstesin, üstünde olduğunuz ve e, e, mücadelesini verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz bir konu olduğunu ve nihayet üstesinden gelip başarıyı elde edeceksiniz arkadaşlar. Bu kupa figürü ona işaret ediyor. Siz bir başarı elde edeceksiniz. Uzun süredir bunu bekliyormuşsunuz. Çok da çaba göstermişsiniz. İnşallah bu başarıyı elde edersiniz. En kısa zamanda da burada gözüküyor. Elde edeceksiniz. <clears throat> Bu başarıyı elde ettikten sonra etrafınızdaki kişilerin takdirini topluyorsunuz. Bir ay çıkmış canlarım. Çok büyük, küçükmüş, giderek büyümüş. Hala da büyümeye devam ediyor. Ee, yanında da bir yıldız var.
Ee, yıldızınız yükselişe geçmiş görünüyor. Bu iki gelişme de bir araya gelince siz hayatınızdaki sorunları hızlıca atacaksınız. Çok az kalmış. Rahata çıkıyorsunuz. Ee, iki ayrı dileğiniz var. Dört vakte kadar gerçekleştirmeyi başaracaksınız. Ee, uzun zamandır içinizi daraltan ve sizi yoran bir sıkıntıyla uğraşıyorsunuz e, kovalar. <clears throat> Ee, bu derdinizi kimseye söylememişsiniz. Kendi içinizde aşmaya çalışmışsınız. Hala da öyle istiyorsunuz. Kendi kendinize halletmeye çalışıyorsunuz. E, fakat bu biraz zor görünüyor. E, kendi içinizde yaşadığınız bu sıkıntıları itimat ettiğiniz birinize söylemeli ve biraz olsun rahatlamalısınız. Güvendiğiniz birinize söyleyin bu sıkıntınızı. İçinizde tutmayın, paylaşın. Ee, eğer söylerseniz sevgili kovalar rahatlarsınız. Sonuçta biri size yardımcı olur bu konuda. Söyleyin. Önünüzü iyi görebilirsiniz. Bol sürprizler yaşayacaksınız bu ayda. Ee, neşe dolu gözüküyorsunuz. Ümitsizliğe düşmüşsünüz. Bu ümitsizliğin karanlığından güneşler doğuyor sevgili kovalar. Aydınlık bir enerji çemberi sarıyor etrafınızı. Ee, adeta elinize attığınız şey altına dönüşüyor. Bir şans oyunu falan mı oynamalısınız? Ne yapmalısınız? Çok şanslısınız şu sıralarda. Bolluk ve bereketin dolup taştığı bir gelecek sizi bekliyor kovalar. Evet kovalar, fincanınız bu kadar. Şimdi tabağınıza geçiyorum. Kusura bakmayın, bugün tripodla çekemedim. Farklı bir yerdeyim, misafirlikteyim. Video da atmamıştım. Bugün atayım dedim. O yüzden biraz titriyor olabilir kamera. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, dileğinizi tutun. Şöyle gösteriyorum. Oluyor. Temizmiş dileğiniz. Çok çabuk olacak. Ee, sevgili kovalar, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ufak tefek sorunlar yaşanacak. Ee, fakat üstesinden geliyorsunuz bunların. Aşabilirsiniz bu sorunların. <clears throat> E, raflara kaldırdığınız sorunları e, bu süreç içerisinde yeniden gündeme gelme ihtimali var. Birbirinizi kırıp yıpratmadan çözüm üretmelisiniz sevgili kovalar. İş hayatınızda bir takım sorunlar olmuş. Ee, anlam verememişsiniz bu sorunlara. Fakat düşünerek hareket etmeniz gerekiyor. Gelişmeleri yakından takip edemediğiniz sürece her şeyin daha da karmakarışık olabileceğini unutmamalısınız. Düşünerek hareket edin. Ee, hata yapmayın şu sıralarda. Birileri sizin hata yapmanızı bekliyor. Sizi izliyorlar. Sevgili kovalar, hedefleriniz için biraz daha çaba göstermeniz lazım. Ee, burada yukarıya doğru şekil alan bir yol var. Ee, bu da hedefleriniz için biraz daha çabalamanız gerektiğini ifade ediyor. Sizin için çok dua eden bir bayan var. Burada oturmuş dua ediyor yine. Çok başarılı oluyorsunuz yakın zamanda. Zor günlerinizi unutuyorsunuz. Bu başarı uğruna <clears throat> ne kadar zorluk yaşadığınızı asla unutmayın. Nereden geldiğinizi unutmayın sevgili kovalar. Sevgili kovalar, ufak bir problemi aklınızda dallanıp budaklandırmışsınız. Çok büyütmüşsünüz bu problemi. Pireyi deve yapmışsınız adeta. Ee, kısa süreli bir mutluluğunuz olacak sevgili kovalar. Keyfini çıkarmaya bakın bu mutluluğun. <clears throat> Uzun bir yoldan da size bir misafiriniz geliyor. Bol hediyelerle. Ee, bu ay size gelen aileden bir kişiyle aranızda bir şey olabilir. Uzaktan geliyorlar. Sizin için de ge- geliyor olabilirler sevgili kovalar. Bol da hediyeler getirmiş size. Bereketli gözüküyor. Deveniz hani kalkmış böyle çöküyormuş. Yani istediğiniz şeyler oluyor. Gönül meseleleri. Üç vakte kadar burada da zaten gözüküyor. Kısa boylu, bıyıklı, sarışın birisi çıkıyor karşınıza. Bu kişiyle aranızda güzel şeyler olabilir sevgili kovalar. Evet, bugünlük kahve falı yorumum bu kadar. Kendinize iyi bakın. Falcı Bacı kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.